Bursa'nın en çok ekmek satan fırınlarından birinin sahibiyim. Her gün satılan binlerce ekmek diyebilirim. İçeri giren çok olur, ekmek ister. Genelde veririz bedava. Alır giderler. Üst kattayım, kameralara bakıyorum. Bir abla var, ilk defa karşılaşmaktayım. Kapının önünde 10 dakika oldu, bir sağa bir sola donup durdu. Kuyumcu olsak hırsız sanki bizi soyacak ama ne öyle bir hali var ne de akılsızlığı fırını soyacak kadar. Baktım ki içeri gireceği yok, indim aşağıya. Geçtim tam karşısına. Ablacığım bir şeye mi baktın dedim. Yok abi, rahatsız ettim sizi. Hayırlı işler dedi ve yola doğru ilerledi. Elini tutan minik kız çocuğu çekiştiriyor. Anne ne olur gitmeyelim diyordu. Seslendim ablaya. Kardeşim bana bir bakar mısın? Duymamış gibi yaptı. Ama ikincide durdu ve dönüp baktı. Ablacığım dedim, vaktin varsa buyurun içeriye. Konuşmadı. Çocuğun yüzüne baktı, başını salladı. Dükkanıma adım attı. Bak abla dedim, bizim bu dükkana çok ekmeği almaya gelen olur. Parasız alırlar. Biliyorum bazen de beni kandırıyorlar ama olsun diyorum. Ben bunu bereketiyle binlerce satıyorum. Ama dikkat ettim, sen 3 defa döndün kapıdan. Tam içeri girecekken var mı ihtiyacın? Ne olur varsa söyle. Çaylar da geldi o sırada. İşaret ettim ve istedim masaya simit ve poğaçada. Önce yiyin sonra konuşalım dedim. O çocuğun ve ablanın çiğnemeden ağzındaki bitmeden tekrar ısırışlarına şahitlik ettim. Aç kardeşim bunlar. Öyle mi yer aç olmasalar? Abla bir nefes aldı. İkinciye gelen çaydan yudumladı ve başladı anlatmaya. Abi dün eşime eve bir kadın getirdi. Terk edin hemen burayı dedi. Evden çıktığımda saat gece 2'ye gelmekteydi. Önce bir otobüs durağında oturduk. Sonra baktım ki başımıza bir hal gelecek. Bir karton bulduk ve Emir Sultan mezarlığında uyuduk. Tamam da 5 kuruş da vermedi ki adam bana. Çıktık işte bir mont ve küçük bir çantayla. Acıktık tabii sabah olunca ama 5 kuruş yok ki yanımda. Bir akrabam var ama o da çok uzakta. 20-30 TL lazım ki gideyim yanına. Telefonumu da vermedi, satacak besbelli. Arayamadım da kimseyi. Acıkınca da kızım da elimden tutup senin fırının önüne durunca girmedim içeriye, istemeye utandım. Bak nasıl gülüyor evladım karnı doydu diye. Sevindirdin ikimizi de, Allah razı olsun abi. Bu dükkan hep müşteriyle dolsun dedi. Annem vefat etmişti geçen hafta. Oturuyordu 21 yıldır alt katımda. Aklıma orası geldi bir anda. Hem boş hem de eşyalı. Şimdi götürsem eve bu ablayı hanım ne der acaba? Anlattım ablaya, burada çalışmak ister misin dedim. Çocuğun ile gel, hem karnını doyur hem de yardım et. Zaten başka da çaresi yoktu. Öyle sevindi ki ayağa kalktı, elimi öpmek istedi. Eşimi aradım. O da çok sevindi. Ben gelip onları arabayla alayım hemen dedi.
3 aydır abla iş saatinde yanımda. Akşam alt katımızda çok mutlular kızıyla. Kira da almıyoruz. Faturalarını biz ödüyoruz. Evladımız yok, onun kızını evlat gibi seviyoruz. Bugün baktım bir kadına iki ekmek verdi. Parasını istemedi. Sonra çantasından para alıp kasaya bırakıverdi. O da birine iyilik yapmak istemişti. Sesimi çıkarmadım. Görmemiş gibi yaptım. Ellerimi açıp Yüce Yaradan'a sonsuz şükrettim. Bunca yıl sonra bana bir kardeş,